İkinci esas. Hakikat-ı Miraç nedir? El cevap. Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam, meratib-i kemalatta seyr-i sülûkünden ibarettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın tertibi mahlukatta tecelli ettirdiği ayrı ayrı isim ve ünvanlarla ve saltanat-ı rububiyetinde teşkil ettiği devair-i tedbir ve icatta ve o dairelerde birer arş rububiyet ve birer merkezi tasarrufa medar olan bir sema tabakasında gösterdiği asar-ı rububiyeti, birer birer o abdi mahsusa göstermekle, o abdi hem bütün kemalat-ı insaniyeyi cami, hem bütün tecelliyat-ı ilahiyeye mazhar, hem bütün tabakat-ı kainata nazır ve saltanat-ı rububiyetin dellalı ve marziyat-ı ilahiyenin mübelliği ve tılsım-ı kainatın keşşafı yapmak için Burak'a bindirip, berk gibi semavatı seyrettirip, katı meratip ettirerek, kamervari menzilden menzile, daireden daireye rububiyet-i ilahiyeyi temaşa ettirip, o dairelerin semavatında makamları bulunan ve ihvanı olan enbiyayı birer birer göstererek, ta Kab-ı Kavseyn makamına çıkarmış, ehadiyet ile kelamına ve rü'yetine mazhar kılmıştır. Şu yüksek hakikata iki temsil dürbünü ile bakılabilir. Birincisi, yirmi dördüncü sözde izah edildiği gibi, nasıl ki bir padişahın kendi hükümetinin dairelerinde ayrı ayrı ünvanları ve raiyetinin tabakalarında başka başka nam ve vasıfları ve saltanatının mertebelerinde çeşit çeşit isim ve alametleri vardır. Mesela adliye dairesinde hakim-i adil ve mülkiyede sultan ve askeriyede kumandan-ı azam ve ilmiyede halife ve hakeza sair isim ve ünvanları bulunur. Her bir dairede birer manevi tahtı hükmünde olan makam ve iskemlesi bulunur. O tek padişah, o saltanatın dairelerinde ve tabakat-ı hükümetin mertebelerinde bin isim ve ünvana sahip olabilir. Birbiri içinde bin tahtı saltanatı olabilir. Güya o hakim her bir dairede şahsiyet-i maneviye haysiyetiyle ve telefonuyla mevcut ve hazır bulunur, bilir. Ve her tabakada kanunuyla, nizamıyla, mümessiliyle görünür, görür. Ve her mertebede perde arkasında hükmüyle, ilmiyle, kuvvetiyle idare eder, bakar. Ve her bir dairenin başka bir merkezi, bir menzili vardır. Ahkamları birbirinden ayrıdır. Tabakatları birbirinden başkadır.
İşte böyle bir sultan, istediği bir zatı bütün o dairelerinde gezdirip, her daireye mahsus saltanat-ı şahanesini ve evamir hakimanesini gösterip, daireden daireye, tabakadan tabakaya gezdirip, ta huzuruna getirir. Sonra, bütün o dairelere taalluk eden bazı evamir-i umumiye-i külliyeyi ona tevdi eder, gönderir. İşte bu misal gibi, ezel ve ebed sultanı olan Rabbül Alemin için, rububiyetinin mertebelerinde ayrı ayrı fakat birbirine bakar şen ve namları vardır. Ve uluhiyetinin dairelerinde başka başka fakat birbiri içinde görünür isim ve alametleri vardır. Ve haşmetli icraatında ayrı ayrı fakat birbirine benzer tecelli ve cilveleri vardır. Ve kudretinin tasarrufatında başka başka fakat birbirini ihsas eder ünvanları vardır. Ve sıfatlarının tecelliyatında başka başka fakat birbirini gösterir mukaddes zuhuratı vardır. Ve ef'alinin cilvelerinde çeşit çeşit fakat birbirini ikmal eder tasarrufatı vardır. Ve rengarenk sanatında ve masnuatında çeşit çeşit fakat birbirini temaşa eder haşmetli rububiyeti vardır. İşte şu sırrı azime binaen kainatı hayret feza acip bir tertib ile tanzim etmiş. En küçük tabakat mahlukattan olan zerrattan ta semavata ve semavatın birinci tabakasından ta arş-ı azama kadar birbiri üstünde teşkilat var. Her bir sema bir ayrı alemin damı ve rububiyet için bir arş ve tasarrufat-ı ilahiye için bir merkez hükmündedir. O dairelerde ve o tabakatta çendan ehadiyet itibariyle bütün esma bulunabilir. Bütün ünvanlarla tecelli eder. Fakat nasıl ki adliyede hakim-i adil ünvanı asıldır, hakimdir, sair ünvanlar orada onun emrine bakar, ona tabidir. Öyle de her bir tabakat-ı mahlukatta, her bir semada bir isim, bir ünvan-ı ilahi hakimdir. Sair ünvanlar da onun zımnındadır. Mesela İsmi Kadir'e mazhar Hazreti İsa aleyhisselam, hangi semada Peygamber aleyhisselatü vesselam ile görüştüyse, işte o sema dairesinde Cenab-ı Hak Kadir ünvanıyla bizzat orada mütecellidir. Mesela Hazreti Musa aleyhisselamın makamı olan sema dairesinde en ziyade hüküm ferma, Hazreti Musa aleyhisselamın mazhar olduğu mütekellim ünvanıdır ve hakeza.
İşte Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam, çünkü ismi azama mazhardır ve nübüvveti umumidir ve bütün esmaya mazhardır, elbette bütün devair-i rububiyetle alakadardır. Elbette o dairelerde makam sahibi olan enbiyalarla görüşmek ve umum tabakattan geçmek, hakikat-ı miracı iktiza ediyor. İkinci temsil. Nasıl ki bir sultanın ünvanlarından olan kumandan-ı azam ünvanı, devair-i askeriyenin serasker dairesi gibi külli ve geniş daireden tut, ta onbaşı dairesi gibi cüz'i ve hususi her bir dairede bir zuhuru, bir cilvesi vardır. Mesela bir nefer, o kumandanlık ünvanı azamının numunesini onbaşı şahsında görür. Ona bakar, ondan emir alır. O nefer onbaşı olduğunda, çavuş dairesindeki kumandanlık dairesi nazarına çarpar, ona bakar. Sonra çavuş olsa, o vakit kumandanlık numunesini ve cilvesini mülazım dairesinde görür. O makamda ona mahsus bir iskemle bulunur ve hakeza. Yüzbaşı, binbaşı, ferik, müşir dairelerinden her birinde, dairelerin büyük ve küçüklüğü nispetinde o kumandanlık ünvanını görür. Şimdi bir neferi o kumandan-ı azam, bütün devair-i askeriyeye taalluk edecek bir vazife ile tavzif etmek istese, bir müfettiş gibi her devairi görüp ve görünecek bir makam vermek istese, elbette o kumandan-ı azam, o neferi onbaşı dairesinden tut, ta daire-i azamına kadar birer birer gezdirecek, ta görsün, görülsün. Sonra huzuruna kabul edip, sohbetine müşerref ederek, nişan ve ferman verip, taltif ederek, ta geldiği yere kadar bir anda gönderir. Şu temsilde bir noktayı nazara almak lazım ki, padişah eğer aciz olmazsa, suri olduğu gibi manevi cihetinde de iktidarı olsa, o vakit ferik, müşir, mülazım gibi eşhası tevkil etmez. Bizzat her yerde bulunur. Yalnız bazı perdeler altında ve makam sahibi eşhasın arkasında doğrudan doğruya emri o verir. Bazı veli-i kamil olan padişahlar, çok dairelerde bazı eşhas suretinde icraatını yaptığı rivayet edilir. Şu temsille baktığımız hakikat ise, acz onun içinde olmadığı için doğrudan doğruya her bir dairede emir ve hüküm kumandan-ı azamdan geliyor. Onun emriyle, iradesiyle, kuvvetiyledir. İşte şu temsil gibi, hakimi arz ve semavat, emr-i kün feyekûne malik, amiri mutlak olan sultanı ezeli ve ebedi, tabakat-ı mahlukatında cereyan eden ve kemal-i itaat ve intizam ile imtisal olunan evamir ve kumandanlığının şuunatı, ve zerrattan seyyarata ve sinekten semavata kadar olan tabakat-ı mahlukat ve tavaif-i mevcudatta, küçük büyük, cüz'i külli tabakatı ve taifeleri ayrı ayrı fakat birbirine bakar bir tarzda birer daire-i rububiyet, birer tabakayı hakimiyet görünüyor. Şimdi bütün kainattaki makasıd-ı ulya ve netaici uzmayı anlayacak ve bütün tabakatın ayrı ayrı vezaifi ubudiyetlerini görmekle, Zat-ı Kibriya'nın saltanat-ı rububiyetini, haşmet-i hakimiyetini müşahede ederek, o zatın marziyatı ne olduğunu anlamak ve onun saltanatına dellal olmak için alâ külli hal o tabakat ve dairelere bir seyr-i suluk olacaktır. Ta daire-i azamiyesinin ünvanı olan arş-ı azamına girecek, ta Kab-ı Kavseyn'e, yani imkan ve vücub ortasında Kab-ı Kavseyn ile işaret olunan makama girecek ve Zat-ı Celil-i Zülcemal ile görüşecektir ki, şu seyr-i sülûk ise miracın hakikatıdır. Her bir insan aklıyla hayal süratinde seyeranı, her bir veli kalbiyle berk süratinde cevelanı ve cismi nurani olan her bir melek ruh süratinde arştan ferşe, ferşten arşa deveranı, ehli cennetin insanları burak süratinde haşirden beş yüz sene fazla mesafeden cennete çıkmaları olduğu gibi, nur ve nur kabiliyetinde ve evliya kalplerinden daha latif ve envatın ruhlarından ve melaike cisimlerinden daha hafif ve cesed-i necmi ve beden-i misaliden daha zarif olan Ruhu Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam, hadsiz vezaifine medar ve cihazatının mahzeni olan cismi Muhammedi aleyhissalatu vesselam, elbette onun ruhu âlisiyle arşa kadar beraber gidecektir.